Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Allah'a inanan kullar, ben Allah'a inandım. Ben Rabbimin güçlü, kuvvetli, kudretli ve huve ala kulli şeyin kadir derken, bunu söylerken bütün benliğimle, bütün hücrelerimle, bütün zerrelerimle inanan müminler, Müslümanlar. Ben Allah'a inandım derken nasıl bir Allah'a inandık? Nasıl bir Allah'a inanmamız gerekiyordu? İnandığımız Allah nasıldı? Rabbimiz buyuruyor. Ve huve ala kulli şeyin kadir. O Allah'ınız var ya, iman ettik biz Rabbimize inandık dediğiniz Allah'ınız her şeye gücü yeter, her şeye gücü yeter. Kuvvet sahibi, kudret sahibidir. Allah'a güvenenler yolda kalmaz. Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbu. Her kim Allah'a tevekkül eder, güvenir, yola çıkarsa. Her kim, hangi inanan bir Müslüman, her kim Allah'a güvenir, tevekkül eder, yola çıkarsa o Allah ona yeter. Bugün Gazze'deki Müslümanlar Allah'a tevekkül ederek yola çıkıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu onlara yeter, onları korur, onları muhafaza eder ama onlar kazanır, biz kaybederiz. Onlar kazanır, biz kaybederiz. Kaybetmekten Rabbimiz bizleri muhafaza eylesin. Allah-u Teala bizleri de kazanan Müslümanlardan eylesin. Nasıl kazanacağız peki? İşte şu ayeti kerimede müjdeler var. Estağfirullah. Minel müminine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh. Müminlerden benim adam kullarım var. Hakiki kullar, gerçek müminler, hakiki müminler. Sadaku ma ahadullah aleyh. Allah'a verdikleri ahdleri, sözleri yerine getirdiler. Ve minhum men kada nehbehu. Onlardan bir takımları Allah yolunda malımızı canımızla cihad edeceğiz dedi. Malımızı canımızı Allah'a feda edeceğiz dediler ve ettiler. Şehit oldular. İşte bugün Filistin'de, Gazze'de şehit olanlar bu ayeti kerimenin müjdesiyle müjdelenmiştir. Bunlar bu ayeti kerimenin müjdesinde olan Allah'ın adamlarıdır. Allah'ın taraftarlarıdır. Allah'ın ordularıdır. Ve minhum men kada nehbehu. Onların bir takımı sözü yerine getirdi. Allah'a vaatlerini yerine getirdi ve canlarını feda ettiler. Ve minhum men kada nehbehu ve minhum men yantazır. Bir grupta var ki, bir grupta var ki, bir toplulukta var ki onlar şehit olmadı ama şehadet için sırasını bekliyor. Onlar da şehadete niyet etmişlerdi. Onlar da şehadeti ümit etmişler. Allah için cihadı murad etmişler. Allah için savaşmayı, canını malını o yolda vermeyi murad ettiler ama İmkan bulamadılar. Cihad edecek imkan bulamadı. Cihad edecek fırsat bulamadı. Veyahut da cihad etti. Cihat meydanında savaştı Uhud'daki gibi, Bedir'deki gibi, Hendek'teki gibi her yerde savaşlara katıldı. Halid bin Velid radıyallahu anh, o büyük komutan, savaşlarda en öne giden, savaşları kazanan komutan ama vücudunda 70 küsür yara, kılıç, mızrak, ok yarası olduğu halde şehadete kavuşmamış, şehit olamamıştı. Yatağında vefat eder. Yatağında vefat ettiği zaman ağlıyordu. Halid bin Velid radıyallahu anh Bugün dedi yatağımda kadınlar gibi ölüyorum, onu ağlıyorum. Sordukları vakit niçin ağlıyorsun? Dedi cenk meydanlarında o kadar oklar, mızraklar, kılıçlar, darbeler aldım. Şehadet bana nasip olmadı. Bugün yatağımda kadınlar gibi öleceğim, ondan üzülüyorum dediği vakit Rabbimizin Celle Celaluhu'nun işte bir müjdesi var. Rabbimiz diğerleri sırasını bekliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ümmetimin ekserisi yatağında şehit olacak. Memmate, her kim ölürse velem yagzu velem yenvi, gaza etmedi, savaşmadı. Savaşmadan ölürse mate meyteten cahiliyeten, o kişi Ebu Cehil ölümü, cehalet ölümüyle ölmüştür diye böyle bir tehdit var Müslümanlara. Her kim Allah yolunda cihad etmez, cihada da niyet etmez, murad etmezse, hadis-i şerifte, diğer bir hadis-i şerifte nifak ölümüyle ölmüştür. Nifakın bir çeşididir bu. Müslüman Allah yolunda cihad edecek. Rabbimiz Celle Celaluhu cihadı emretmiş. Ümmeti Muhammed'e cihadı emretmiş. Allah yolunda cihadı emretmiş, farz-ı ayın kılmış. Kimi yerde farz-ı kifaye olmuş. Evet, bugün Müslümanlar öldürülürken onları muhafaza etmek Müslümanların üzerine farz olmuş. O Müslümanları korumak, o Müslümanların yanında olmak üzerimize farz kılınmış Müslümanların. Allah-u Teala Celle Celaluhu işte bu farzı yerine getirmeyi bizlere nasip eylesin, imkanları ihsan eylesin, engelleri izale eylesin. Mate meyteten cahiliyeten. Cahiliye ölümü üzere ölmüştür. Her kim de şehadet için arzu eder, niyet eder ise yatağında da ölse Aleyhisselatü vesselam Efendimiz şehittir buyurmuş. Evet, kimileri yatağında şehit olacak. Ama hakiki şehadetin hakikati, şehadetin hakikati cihattadır. Bir hakiki şehadet, bir dünyevi, bir uhrevi şehadet vardır. Dünyevi şehadet, uhrevi şehadet. Evet, şehadete niyet edersin, şehit olmazsın, cihat meydanında ölürsün, ahirette şehitlerle beraber, şehit hükmündesin, şehitlerle beraber olsun. Ama bir de dünyevi şehitler var ki dünyada da şehit muamelesi görür, ahirette de şehitlerde Seyyidina Hamza, Hazreti Hamzalar Allah'ın aslanlarıyla beraber olur. Rabbimiz Celle Celaluhu onlarla beraber olmayı bizlere nasip eylesin. Onlarla beraber olmak için onlarla beraber aynı inancı, aynı aşkı, aynı sevgiyi, aynı davayı yüklenmek, o manayı yakalamak, o şuuru yakalamak, o şuur, o yol, o güzergahı takip etmektir. O yol Muhammed Mustafa'nın Seyyidina Hamzalarla şehadet yoludur ki Allah o yolda yürüyenlerden etsin bizleri.